Eski bir videoyu servis etmişler e, basına. Yani orada da öyle bir yalan ki tutanakta diyor on dokuz yirmi beş, o servis ettikleri videoda meclisin dijital saat, saati görünüyor, yirmi iki küsur yazıyor orada. Yani her şey yalan ya. Her şey yalan. Meclis çatısı altında siyasi kumpas kurarak bir partiye böyle bir saldırı düzenlenebilir mi? Meclis başkanlığı böyle bir siyasi kumpasın parçası haline gelebilir mi? Şimdi biz burada egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazısının karşısında oturuyoruz ve politika üretiyoruz, kanun teklifleri çıkartıyoruz, uluslararası sözleşmeler konuşuyoruz, tartışıyoruz, siyaset yapıyoruz ama bir taraftan bizim hakkımızda sahte delillerle, uyduruk delillerle kumpas üretiliyor. Nerede? Meclis çatısında. Bakın bu meselenin peşini bırakmayacağız ve bu meselenin açığa çıkarılması için elimizden geleni yapacağız. Bu ilk değil yapılmış olan. Daha önce de yapıldı ve yapılmaya devam ediyor. En sert biçimde kınıyoruz bu tutumu. Bunu da söylemiş olayım.
Sayın Oluç, yapmış olduğunuz bu konuşma, yani bir kınamayla da bitirdiğiniz bu konuşmayı tümüyle başkanlık olarak reddettiğimizi sizlerle paylaşıyorum. Müsaade eder misiniz? Müsaade edin. Suç uydurma, başkanlığa yönelik olarak suç uydurma, sahte delil üretme, FETÖ'cü taktik, kumpas gibi kullanmış olduğunuz bu ifadelerin hiçbir tanesi tarafımızdan kabul edilmemektedir ve gerçeği de yansıtmamaktadır. Müsaade eder misiniz? Müsaade edin lütfen. on sekiz, on dokuz ve yirmi tarihlerinde Mart'ta tutulmuş tutanaklar ve bunun altında da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görevli olan memur arkadaşlarımızın, polis memuru arkadaşlarımızın imzalarıyla tutulmuş olan tutanaklarla Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmiştir. Ve bu tutanakların içerisinde baktığınızda da ikinci katta danışmanlardan oluşan bir grup diyor. Bakın, milletvekilleri demiyor. Muhtemelen danışmanlardan oluşan kalabalık tarafından Bije Serok Apo sloganları ikinci katta grup toplantı salonuna girerken atılmıştır diyor. İkincisi, ikincisi milletvekilliği. Bakın müsaade ediniz. Milletvekilliği düşmüş olan Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun meclis dışına çıkmayarak on yedi Mart tarihinden itibaren bir takım eylemler gerçekleştirdiği, sosyal medya üzerinden açıklamalar yaptığı da hepimizin zaten malumudur. Ve Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına da bildirilen, iletilen husus tamamen budur. Dediğiniz gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından hiçbir şekilde, herhangi bir şekilde uydurma bir videonun veyahut da başka bir şeyin servis edilmesi gibi bir hususta asla da söz konusu değildir. Onun için bu ifadelerinizi kusura bakmayın üzüntüyle karşıladığımızı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yakışmadığını da bir kez daha buradan vurgulamak istiyorum. Evet Sayın Oluç.
Ben diyorum ki meclis çatısı altında böyle bir kumpas kurulmuştur diyorum. Bu isterseniz tutanaklardan bakın. Demedim ki meclis başkanı bu kumpası kurmuştur. Meclis çatısı altında kurulmuştur dedim. Ve bu kumpası kurmuş olanlar bu tutanağı tutmuş olanlardır. Ben çünkü servis edilmiş videoyu gördüm efendim. Bu servis edilmiş videonun saati ve tarihi eski bir video. Alakası yok. Üstelik bu video hakkında soruşturma açılmış zamanında ve beraatla sonuçlanmış bir şey.
Türkiye Büyük Millet Meclisi İdare Teşkilatı tarafından resmen böyle bir videonun kullanıldığı ya da gönderildiğine ilişkin hiçbir kayıt yoktur.
Şimdi
Bu itham da gerçek dışıdır.
efendim bakın servis edilmiş diyorum. Kim servis ettiyse, kim servis ettiyse meclis başkanlığının görevi esas itibariyle bu servis edenleri bulmaktır ve bu kumpası ortaya çıkarmaktır.
Evet.
Ben meclis başkanlığına bu çağrıyı yapıyorum. Siz bana cevap veriyorsunuz.
Evet, aldım. E, Sayın Sayın Oluç, Sayın Oluç, ifadeleriniz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yakışmayacak şekilde son derece sert ifadelerdi ve cevap gerekiyordu.
Ama bana cevap vermeyeceksiniz. Evet.
Ve o cevabı verdim.
Ama ama efendim bak
Sayın Oluç, teşekkür ederim. Nasıl anlaşılıyor ki bugün bütün gün bunun üzerinde tartışmalarımızı devam ettireceğiz. Sayın Oluç'un mikrofonunu açın arkadaşlar. Son kez buyurun. Sayın Kaya, rica ediyorum.
Sayın Başkan, ben Sayın Başkan, Hüda
Sayın Grup Başkan Vekili konuşuyor. Lütfen Sayın Kaya. Sayın Grup Başkan Vekiliniz konuşuyor.
Hüda Hanım,
Rica ediyorum.
Sayın Başkan, ben burada bunları dile getirirken Meclis Başkanlığı'nın bu konuda araştırma yapmasını ve bir sonuç üretmesini istiyorum. Bunu talep ettiğim için bu konuşmayı yapıyorum. Siz bu araştırmayı yapmadan bunları niye reddediyorsunuz? Ben onu anlamıyorum. Böyle bir şey yok ki. Ben diyorum ki belgeler neyse, bu tutanakta iddia edilenler neyse, görüntüleriyle, videolarıyla ortaya konsun diyorum. İddia bu. İddiayı kanıtlayın diyorum. Meclis Başkanlığı'nın görevinin bu olduğunu söylüyorum.
Teşekkür ederim. Ben de kullanmış olduğunuz sözcüklerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yakışmadığını söylüyorum. Müsaade edin.
E yakış, ben de yakışmadığını söylüyorum.
Sizin onu söylediğiniz kadar bunu söyleyecek benim de hakkım olsun.
Ben de ben de bir siyasi partiye yönelik kumpas kurulmasının
Teşekkür ediyorum. Evet. Teşekkür ederim. Sayın Altay, buyurun lütfen.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, sizi ve Yüce Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Ancak ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında biraz önce sizin zikrettiğiniz bir slogan atıldıysa bu çok vahimdir. Lakin ancak böyle bir şey yok da böyle bir iddiada meclis başkanlığı bulunuyorsa bu vahim ötesidir. Bu da başkanım ben o ben şunu söylemeye ben var da diyemiyorum, yok da diyemiyorum ama bir şey söylüyorum.
Tutanak polis memurlarınca tutanak altına alınmış bir şey arkadaşlar.
Ortada orta yerde bir iddia var. İddiayı dile getiren de mecliste grubu bulunan bir siyasi partinin grup başkan vekili. Meclisin görevli polis memurları yanlış yapmaz mı? Herkes yanlış yapabilir. Eksik yapmaz mı? Herkes yapabilir. İddia o ki üç yıl önceki bir görüntü Beş yıl önceki bir görüntü bugün, dün bugün atılmış gibi, yani Sayın Gergerlioğlu'nun kararıyla, kararından sonra yapılmış gibi, eğer oraya bir böyle bir tezgah kurulmuşsa bu çok ayıp. Bu yapılan kurulmuşsa diyorum Sayın Başkan, siz de hemen buna bir refleks vermek zorunda değilsiniz. Bunlar tetkik edilecek işlerdir. Neticede meclis oluşturan siyasi parti gruplarının meclis yönetimine yönelik eleştirileri de tabii olarak olacaktır. Zaman zaman bizim de oluyor. Tekrar altını çiziyorum. Böyle bir sloganın atılması vahimdir. Böyle bir şey yapılmamış da yapılmış gibi bir tutanak düzenlenerek H D P grubuna bir ithamda bulunulmuşsa bu vahim ötesidir. Her iki halde de parlamentonun itibarı yerle yeksan olmuş olur. Her iki halde de. Bunu söylemek istiyorum. Bir, bu vesileyle Aşık Veysel'i tam da zor günler geçirdiğimiz bu dönemde rahmetle anıyorum. Her şiiri bir derstir. Her şiiri bir ibrettir. Aşık
Devam edin lütfen.
yetiştirdiği, bugün yaşayan ve ahirete irtihal etmiş milyonlarca vatandaşımıza dokunmuş bir halk ozanıdır. Her şiiri çok güzel. Bir tane söyleyeyim, kimseye de itham etmiyorum. Ne demiş Aşık Veysel? Adam olmayana düşman bile olmam demiş. Ne güzel söz ya. Vallahi çok güzel bir söz. Ben de rahmetle anıyorum. Sayın Başkan, e, Nevroz, biraz önce Sayın Oluç Nevroz dedi. Biz Nevruz diyoruz. Ama gaye bir, niyet bir, yaklaşım bir. Bu coğrafyada, Anadolu'yu kastetmiyorum sadece. Bu büyük coğrafyada barışı, umudu, birliği, tazelenmeyi, geleceğe güvenle bakmayı çağrıştırıyor. Nevroz diyene de, Nevruz diyene de. Ben de bu vesileyle coğrafyamızın bütün insanlarının, bütün halkların Nevruz'unu tebrik ediyorum.